Herkese merhaba. Saha kenarına hepiniz hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün sizlere 5 Kasım pazar maçlarından bahsedeceğim. Toplam 8 tane maç çıkarttım arkadaşlar. Oranlar 1.40, 1.50, 1.60 bantlarında, en düşük oran 1.40. Umarım faydalı olur. 8 tane maçın içinden en güvendiğim 1-2 maçı da kupon olarak en son videonun sonunda paylaşacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü yakında canlı yayınlara başlayacağız. Canlı yayında da hafta sonları saat 5 gibi başlayıp akşam 8-9'a kadar canlı maçları hem konuşacağız hem değerlendireceğiz. Canlı canlı oynayacağız. Sizi de aramızda görmek isteriz. Ve videolarda beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Kendi oynadığınız maçları da yazarsanız onları da değerlendiririz. Yorumlarda cevap veririz. Sohbet etmiş oluruz. Geçelim ilk maçımız arkadaşlar. Saat 14.15'te Hollanda Eredivisie'den Utrecht Twente'yi ağırlıyor kendi evinde. Utrecht kendi evinde bol gollü maçlar çıkartıyor. En son Ajax'ı 4-3 yenmişlerdi kendi evinde lig maçında. Sonraki hafta Fortuna Sittard'da deplasmanda 0-0'a kaldı. Hafta içi kupa maçı yaptı ama o pek sayılmaz. Twente'de deplasmanda 2-2 kalmıştı en son. Heracles'te, sonra da kendi evinde Feyenoord'u yendi. Twente iyi takım. Ligin 4. sırasında zaten. Utrecht'i yenmek isteyecektir burada. Yenmeye gücü de var Twente'nin. Ben galibiyet alacağını düşünüyorum Twente'nin ama Utrecht'te şöyle bir şey. Twente'ye biraz şansı tutuyor, gol atıyor. O yüzden maçın 2-2 bitmesini de yanıma aldım. Ben Twente'nin 1.5 üstüne gittim. Olur da Utrecht 2 gol atarsa diye. Çünkü burada Ajax maçını izlemiştim. Ajax'a 4 tane gol attılar. Çok hızlı kontraya çıkıyorlar. O yüzden Twente'ye de geçiş hücumunda gol bulacaklardır. Maçın karşılıklı gol var oranı 1.54. Bu da oynanabilir ama ben dediğim gibi Twente'den 1.5 üst aldım. 2 gol bekliyorum. 1.5 üst aldım. Oranı da güzel geldi bana. 1.50. Karşılıklı gol var oranı arasında biraz 4 puan fark var. İsterseniz var da oynayabilirsiniz ama benim ilk tercihim Twente 1.5 üst olacak. Aklına yatanlar iki tercihten birini değerlendirebilir. Kendi analizinizi de yapın. Ona göre hangisi içinizde sinerse onu oynayın. Twente 1.5 üst ilk tercihim olacak. İkinci maçım Fransa Lig 1'den Lyon kendi evinde Metz'i ağırlıyor. Arkadaşlar Lyon ligin son sırasında 3 puanı var. Yani Lyon'un burada olması çok büyük bir mucize. Daha galibiyetleri yok arkadaşlar. Kendi evlerinde şu an galibiyeti olmayan Lyon'a 1.41 oran açmışlar. Çünkü onlar da biliyor ki Lyon'un bir yerde toparlanması lazım. Lyon buranın en köklü kulüplerinden birisi aslında. Paris Saint-Germain yokken Lyon vardı burada. Lyon'un 8 sene üst üste burada şampiyon olduğu seneler vardı. Juninho'nun zamanında 8 sene üst üste şampiyon oldular. Lyon çok iyi bir takımdır. Buradan toparlanacaktır. Bu hafta kazanarak başlayacaklar diye düşünüyorum. İlk galibiyetlerini alırlar bu hafta. Hatta Metz'e handikap bile yapabilirler. Bu hafta bir patlama yapabilirler. Reaksiyon göstermeleri lazım. Çünkü Avrupa'da neredeyse galibiyet almayan takım bile kalmadı. Bugün bile Mainz kendi evinde Leipzig'i yendi. Galibiyeti yoktu. İlk galibiyetlerini Leipzig karşısında aldılar. Düşünün yani artık Lyon'da bir yerde bir galibiyet almak zorunda. 1.41 oran değerlendirilebilir bir oran. Ben aklıma yatanlar varsa ben kuponumu eklemeyi düşünüyorum.
Siz de aklınıza yatarsa kuponunuzu ekleyebilirsiniz. Diğer maçım arkadaşlar İspanya La Liga'dan Alaves kendi evinde Almeria'yı ağırlıyor. Alaves'in oranı çok güzel. 1.56 oran açmışlar. Almeria ligin en kötüsü ve son sırada ve 31 gol yediler arkadaşlar. 11 golde 31 gol yediler 11 maçta. Neredeyse maç başına 3 gol. Deplasmanlarda da zaten çok gol yiyor. Villarreal'den 2 gol, Sevilla'dan 5 gol, Girona'dan 5 gol yediler. Almeria burada şanslı görünüyor. Bence kazanacaktır. Oran da güzel 1.56. Bunu maç sonu 1 olarak oynamayı düşünüyorum. Belki Utrecht Twente maçıyla birleştirebiliriz veya Lyon maçıyla birleştirebiliriz. Saat 15-16 seansına iki maçtan güzel kupon çıkabilir diye düşünüyorum. Alaves Almeria maçı maç sonu 1 benim tercihim. Aklına yatanlar değerlendirilebilir. Handikap oranı da 2.68 arkadaşlar. Handikap da değerlendirilebilir. Çünkü Almeria dediğim gibi deplasmanlarda çok gol yiyor. 2-3 gol yiyor. O yüzden handikapa da gidebilir diye düşünüyorum. Aklına yatanlar varsa yine maç sonu 1 ideal tercihim olacak. Kuponlara ekleyebilir. Diğer maçım yine Hollanda Lig 1'den Eredivisie'den Nijmegen kendi evinde Volendam'ı ağırlıyor. Volendam da yine ligin kötü takımlarından. Deplasmanlarda son sırada, genel olarak da sondan bir önceki sırada 17. sırada 21 gol yediler arkadaşlar. Deplasmanda çok gol yiyorlar. 14 gol yediler 5 maçta. Neredeyse ortalama 3 gol. Son hafta Ajax'a da yenildiler. Yani düşün, Ajax bile kötü. Ondan da 2 gol yediler. Nijmegen kendi evinde bir nebze iyi. 11 gol attılar kendi evinde. Şu anda açılan oranda 1.42. Daha önceden biraz daha yüksekti. Düşmüş sanırım 1.42'ye. Bunun da maç sonu 1 oynayacağız arkadaşlar. Aklına yatanlar varsa maç sonu 1'i değerlendirilebilir. Nijmegen'den bugün en az 2 gol bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üst de değerlendirebilir. Onun oranı da 1.40. Ama dediğim gibi ilk tercihim benim maç sonu 1 olacak. Aklına yatanlar 1'i değerlendirebilir. Yine burada ilk yarı 1 veya handikap 1, yani 1'den 1 handikap 1'e yönelebilir. Maçı ilk yarıdan Nijmegen koparacak diye düşünüyorum. Sürpriz olarak da dediğim gibi ilk yarı 1'den 1 veya handikap 1 olarak kuponlara ekleyebilirsiniz. Diğer maçım arkadaşlar Fransa Lig 1'den Nantes kendi evinde Reims'i ağırlıyor. İki takım da 16 gol attı. İki takım da golcü arkadaşlar. Nantes geçen hafta Lens'e deplasmanda 4-0'la mağlup oldu. Deplasmanda gol atamadı ama evinde gol atamadığı maç neredeyse yok. Reims de aynı şekilde deplasmanda da onlar da gol atıp bol gol yiyor. İki takımın da kendi daha önceki mücadelelerinde hep karşılıklı gol var çıkıyor arkadaşlar. Ben yine Nantes'tan gol bekliyorum. Sonra da Reims'in cevap vereceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var oranı 1.62. Güzel oran açılmış. 1.50 bandında değil en azından. 1.50'yi geçmiş burada. O yüzden karşılıklı gol var önereceğim. Daha sonra sürpriz olarak da üstte de yönelebilirsiniz. Var ve üstü birleştirip onun oranında 2.05'e çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir oran. Bir takımdan ikinci golü beklersek maç üst olur. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst 2.05. Bu da sürpriz kupona ekleyebilirsiniz bundan. Diğer maçım yine Hollanda Eredivisie'den Sparta Rotterdam Almere City'yi ağırlıyor. Almere City son haftalarda formda gibi görünüyor arkadaşlar. Son 3-4 maçından galibiyetle çıktı ve son iki maçında berabere bitirdi. Nijmegen deplasmandan berabere döndü. Sonra da ligin formda ekiplerinden Go Ahead Eagles'a yenilmedi. Go Ahead Eagles da bugün bu sene formda. Cumartesi maçları vardı. Orada da bir geçtik cumartesi maçı. O maçta da yine Go Ahead Eagles kazandı. Yani o maçta bile Go Ahead Eagles'a yenilmedi. Deplasmanlarda bir nebze kötüler.
Kendi evinde de Sparta Rotterdam, onlar da kendi evinde iyi futbol oynarlar ve Sparta'nın Almeres'te şansı çok tutuyor arkadaşlar. Bu sahada bu maçları genelde kazanıyor. 1.49 oran açılmış. Biraz riskli. Çok bir bana banko gelmedi çünkü oran riski karşılamıyor. 1.60 1.70 bantlarda olsaydı daha iyi olurdu. O zaman oynamaya biraz daha değerdi. Oran biraz riskli. Yani düşük oran ama yine de akşam seansına saat 7-8 civarında maç aramak isterseniz bu maçı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 1.50 oranı var. Aklına yatanlar maç sonu bir değerlendirebilir. Diğer maçım Fransa Lig 1'den Monaco evinde Brest'i ağırlıyor. Brest geçen hafta kendi evinde Paris Saint-Germain'e 3-2 yenildi. 3. golü penaltıdan yedi. Brest. Paris Saint-Germain penaltıdan attı. Maçı zor zor kazandı. Monaco'da Lille deplasmandan 2-0'la döndü. Ama kendi evinde Monaco mutlaka gol atar diye düşünüyorum. Brest de bu sene iyi top oynuyor. Şu an zaten 6. sıradalar. 5. 4. 5. sıraları zorluyor ve attığı kadar gol yiyor arkadaşlar. Brest bu sene 11 gol atıp 11 gol yedi. Monaco'ya dış sahada bir tane gol atabilir diye düşünüyorum. Monaco favori, maçı kazanabilir de oran da 1.52. Bence bir farkla Monaco kazanacak, 2-1 gibi bir skor var aklımda. Karşılıklı gol var veya maç sonu 1 veya ikisini birleştirip 1 ve karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz. Onun oranı da 2.35 arkadaşlar. Sürpriz olarak bunu değerlendirelim. 2-1 veya 3-1 Monaco kazanır diye düşünüyorum. 1 ve karşılıklı gol var oranı 2.35. İdeal tercih olarak da karşılıklı gol varı da alabiliriz. Biraz çünkü bu sene bayağı formda. Dediğim gibi son haftada Paris Saint-Germain'e 3-2 yenildiler ama zor zor yendi Paris Saint-Germain. Penaltı ile yendi. Güzel oynuyorlar. Deplasmanda Monaco'ya bir tane gol atar diye düşünüyorum. Çünkü Monaco açık futbol oynarken gol de yiyor. Maç sonu 1 ve karşılıklı gol var. Sürpriz olarak, ideal olarak da karşılıklı gol var deneyebilirsiniz arkadaşlar. Son maç arkadaşlar Almanya Ligi'nden Heidenheim kendi evinde Stuttgart'ı ağırlıyor. Stuttgart bu sene çok formda. Şu an 3. sırada. Heidenheim'da onlar da pozitif futbol oynuyorlar. Gollü maçlar çıkartıyorlar. Gol atmaya çalışıyorlar. Rakip kim olursa olsun karşı kaleye saldırıyorlar arkadaşlar. Yine çok gollü bir maç olacak. Üst ve var oranları çok düşük. 1.33, 1.35. Var oranı 1.35 mesela. Bu banko gibi görünüyor ama bir de bu Nesine'nin oranı. İddaa bayini oynarsanız 1.45, 1.50'ye kadar çıkar bu. 1.35 10 puan eklersek 1.45 rahat olur. O yüzden iddaa bayinden oynayanlar karşılıklı gol var denir geçsin. Başka bir şey denemesin. Karşılıklı gol var ideal olur. Ama Nesine'den oynayanlar veya diğer elektronik bayilerinden oynayanlar 1.35 yetmezse yanına ya üstü ekleyecek. Üst ve var. O zaman 1.50 olur. Ya da benim ideal tercihim şu anda deplasman takımı 1.5 üst. Onun oranı da 1.40. 1.40'tı. Düşmeden oynarsanız 1.40'dan alırsınız. Veya ilk yarı deplasman takımı 0.5 üst 1.42. Çünkü Heidenheim açık futbol oynayayım derken ilk yarıdan çok gol yiyor. Zaten geçen hafta da Mönchengladbach deplasmanında Mönchengladbach ilk 10-15 dakika gol atar demiştim. Zaten 5. dakika olmadan gol attı. İlk yarı 1-0, 15. dakikada gol attı. Bahisimiz geldi. Yine aynı bahisi almak istiyorum. Çünkü Stuttgart da bu sene formda çok gol atıyorlar. 27 gol attılar arkadaşlar şu ana kadar.
Deplasmanda da gol atıyorlar yani. Zaten Heidenheim açık futbol oynuyor. Kendi evinde en son Augsburg'dan 5 gol yemişti yani düşünün. Stuttgart'ta deplasmanda Mainz'de 3-1 ile yendi. Köln'ü 2-0 ile geçti. Union Berlin'i 3-0 ile geçti. Zaten kendi aralarında oynanan maçlara baktığınızda hep 2-2, 2-1, 4-2 bu tarz skorlar çıkmış. Ya Stuttgart 1.5 üstü ya da ilk yarı 0.5 Stuttgart 0.5 üstü deneyebilirsiniz. İkisi de aşağı yukarı aynı oran. İkisine de aynı derecede yakınım. İlk yarı oynarım ben oynasam. İlk yarı 0.5 üst Stuttgart oynarım. Aklına yatanlar varsa değerlendirebilir. Sürpriz tercihini de daha sonra yayınlayacağım. Bugünlük tahminlerim 8 maç bunlar da arkadaşlar. Geçelim kuponlara arkadaşlar. Bir ideal kupon yaptım. Bir de 3 maçta böyle biraz daha riskli kupon yaptım. Hangisi aklınıza yatarsa onu değerlendirin. Bu ideal kuponu 2 maç olarak söyleyeceğim. 3. maçı da eklemek isterseniz onu da söyleyeceğim. Hangisini şekilde oynamak isterseniz öyle oynarsınız. İlk maç Nijmegen Volendam maçı. Maç sonu 1. Diğer maç Heidenheim Stuttgart deplasman ilk yarı 0.5 üst. 1.42 1.42 oran. Toplam 2.02 yapıyor. 2.02 yetmezse 3. maç olarak en ideal Twente'yi gördüm. Twente deplasman 1.5 üst. 2 maç 2.02. Twente'ye de eklersek 3.02 yapıyor arkadaşlar. Dilediğiniz gibi ikili veya üçlü deneyin. Bir de biraz daha riskli bir kupon. Bunu da anlatayım. 3 maçlı kupon bu da. Lyon Metz maçı maç sonu 1. Alaves Almeria maç sonu 1. Nantes Reims karşılıklı gol var arkadaşlar. Bunu 3 maç olarak vereceğim. Toplam 3.56 oran yapıyor. Aklına yatıyorsanız da bunu da bu şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kupon şansınız yanınızda olsun. Pazar günü umarım güzel geçer. Bugünün kuponlar ve tahminler bu kadardı. Kanala yorum yapıp beğeni ve like'larınızı da atarsanız çok memnun olurum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.